Hayatımda bir sefer camiye gittim amına koyup ayakkabımı çaldı. Da baktım ayakkabı yok amına koyayım. En son terlik kalmış. Terlik de değişik. Biri yeşil, biri kırmızı.
Diyorum ki sen ölsen nereni bağışlayacaksın?
Yarrağımı, organ bağış.
Nereni abi?
Yarrağımı.
Bağışlayacaksın.
Tabii canım.
Niye? Bülent Ersoy'u paylaştın. Şimdi diyorlar ki Mehmet Hoca'ya bir sor. Bülent Ersoy ölse sen mi?
La ben bunu bak 2000'de 2000 yılında 18 sene önce Tayyar Altıkulaç Diyanet İşleri Başkanıydı.
Merhaba bir saniye. Ha,
Dedim Bülent Ersoy kadın imam yıkıyor, erkek imam yıkıyor.
Ha.
Faks çektim.
Ha.
Milli Eğitim'de o zaman şube müdürüydüm. La amına koyun cevap geldi diye konuyu anlaşılmamış.
Niye ben açık bir dille anlatmadım mı?
He. İkinci kez dedim ilgi ya resmi yazışmayı bilirsiniz.
He.
İlgi A ve ilgi B. Dedim ilgi A yazınız, ilgi B dilekçem. Bir daha gönderdim Bülent Ersoy kadın imam yıkıyor, erkek imam yıkıyor.
Ne diyor Mehmet abi?
Dedi he dedi. Dedi konu yine anlaşılmamıştır. Üçüncüde gönderdim.
Deseydin siz anlama özürlüsünüz.
Üçüncüde gönderdim dedi. <laughs> Dedi senin gibi bir ibne yıkayacak.
Deseydin niye o ibnedir diye ibne mi yıkayacak?
He.
Deseydin benim ibne olduğumu nereden şey yapıyorsunuz?
Dördüncü, ilgi ABC üç tane cihazın dördüncüde geldi dedi. Üst tarafını erkek yıkıyor, alt tarafını karı yıkıyor. Sahi bilin. Bir üst tarafını erkek yıkayacak, alt tarafını karı yıkayacak.
Yani çift kişi, yani bir kadın bir erkek girecek o zaman yıkamaya.
He, iki imam bile.
Yani Bülent Ersoy o şekilde.
Şeref mektema ile içiydik. Oo, apociler geçiyor.
Sen nereden katılıyorsun?
Yarrağım hatırla sevgilim.
Hatırla sevgilim.
Kapak olsun sen.
Hatırla sevgilim.
Hatırla sevgilim. Ha, oo. Hatırla sevgilim.
Bir parti daha geldi abi.
Ne partisi ya?
Burada AK Partililer.
Yarrak partisi.
Arkada gelen de AK Partililer.
Lavuk Kamuran Yüksek'i tutuklamışlar. Hayırdır amına.
Dokunmazlığı kaldırdı da Mehmet abi.
Aaaa çilesi. Evde kalmış ha. Ne işin var bu? Git okul oku. Geri zekalı. Okul oku. Manyak. Yarrağımı yok. Ah!
Ben evde kaldım da daha ne yapalım? 1500 yetmiyor.
Bir selam ver Mehmet abiye.
Yo valla abdestini.
Göbeği açıklara prensip gereği selam vermiyoruz. Göbeğini kapat öyle.
Göbeğini kapat. Ayıptır.
Ya sen nasıl bir kralsan ya vallahi.
Vallahi sen babasın. Sen babasın.
Ya bir haksız da.
Göbek açmasınlar abi.
Ya açmasın. Utanmıyor.
Göbeği açık kızlara buradan ne söylemek Göbeği açık kızlara buradan ne söylemek istersin?
Ya bunun anası babası yok ya. Ya şimdi bunun anası babası yok.
Hele boş koy sen bir vodkaya başla. Vodkaya başla sen.
Göbeği açık olan bayanlar hakkında ne söylemek istersin?
Götünü vereyim.
<laughs> Yok abi öyle deme, öyle deme.
Öyle deme. Herkese saygı duyacaksın.
Tamam geliyorum. Mehmet abi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsunuz?
Hemen geleceğim birazdan.
Nereye?
Burada otur tamam. Bir an bitse çocuk.
Ulan bu nedir la o?
Bir an bitse çocuklardan biri ise geliyorum ben.
Hele dur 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 dur. La bana şimdi la o.
Adlarınızı koymuşsunuz.
Sikerler öyle. Ben şu anda var oluyor.
Ya gel boş ver orayı sana. Vallahi yeter.
Yarrak avladım. Sen ne bakıyorsun? Amına.
Ben sana dedim bir dakika bir dinle beni, bir dakika dinle.
Dinlemeyin, seni dinlemeyin. Ne yapalım?
Kırık. İyi akşam ya.
Valla bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Kur'an ben de bilmiyorum ne yapayım. Ya millet şaşırmış.
Evet.
<laughs> Bu nedir?
Evet. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Ya bizi meşhur et. Fenomen yap.
Evet. YouTube'da hepsini izliyorum.
Siz zaten fenomensiniz ya.
Aş nedir? Vartolu öldü mü?
Vartolu ölmedi.
Dedim abi.
Ha.
Şimdi bu el kremi ele sürülüyor ya.
Hı.
Güneş kremi de güneşe mi sürülüyor?
Yok.
Yani.
Ama güneş kremi plajda. Bronzlaşmak için.
Peki bu bazı ibneler diyorlar güneş kremi güneşe mi sürülüyor falan.
Yok baba yalan atıyor. Yüzünü.
Peki ben yolda gidiyorum bilirsin Mehmet abi.
Hı.
Üç tane kız gördüm arkadaşlarla yık. Çocuk bizim arkadaşlar dedim sağdaki kız benimdir. Kız
Paranın üstüne ver.
Mehmet abi yolda gidiyorduk.
He.
Üç tane kız gördük. Arkadaşa dedim ki yanındaki arkadaşa dedim sağdaki kız benimdir. Kız duydu ortaya geçti. Niye?
Seni sevmiş.
Ama ben sağdaki benimdir derken o sağdaydı ama ortaya geçti.
Dedi toplu yapma.
Toplu?
Ha, grup seks. La bir
Sen ismin nedir dayı?
kırık mı? Özür yanında kırık yok. Kırığın köşesi. Kırık da ne?
Otur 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 bir sigara iç.
İsmail içmedi. Niye içmiyorsun?
İçer içer.
Sigara niye?
İçmeyen. Ya içmeyen bugün hafta sonudur nöbetçi orospu var.
Kılan mısın ya?
Nöbetçi orospu. Ben çok çileti
Şşş, ayıptır dayı, boş koy.
bize bakıyorlar.
Niye bize baksınlar? Bunlar da mahkum var, mahkum ailesidir, boş koy baba.
Bunlar bize bak. Bize bakıyor. Canları sıkılıyor.
Onlar da
Biz karamızı iç.
Adalet adil olaydı ya.
Adalet adil olsa karı ismi olmazdı. Hakime bunu savcıya dedim. Üçüncü ağır ceza.
18 tane avukat seni savunduğu zaman seni bırakmadılar. Hakim sana yıktıysan baronsan değil o.
Şş, bak. Namusuma kitaba hep şikayet etmişim. Dedim adalet adil olsaydı karı ismi olmaz. Hakim savcıya dedim. Dedim manyak mı? Dedim sen manyaksın. Amına Abi ben.
Sigara içsen yapımsan. He?
Abi yok.
Derman. İçsen yapın.
Tozdur.
Kubar.
Kubar? Ya siz kendinize göre.
Sen bilirsin baba.
E bunlar ne takip ediyorsun?
Herhalde seni yine içeriye atacaklar.
Gizli ajandır onlar. Onlar gizli ajandır, ayıktık onlara biz.
Kur'an-ı Kerim bu arka kapıdan beni polisler götürüyor ya arkadan. Bilirsen mi?
Bu arka kapıdan sen de geçtin he dayı.
10 sefer geçmiş.
Ya.
Tevle tevle le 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 çile tele.
Ne?
Sen bunu tanıyorsan dayı.
Bence Can Türk'ün
Bence Can Türk'ün yeğenidir ha.
Ya orada dur abi.
Orada dur. İlhan Can Türk. İlhan Can Türk sarışın namusmaktan.
Çakmağı yok.
Ben Lice'de var.
Çakmağın yok. Evin ataşından yana.
Dur Lice'ye girdi abi.
Lice yatılı bölge okulu 81-82 Kozatlar Oteli.
Sana kaçta? Sen ne söylersin? He. He.
Mevlüt Kozat. Bak oku.
Ne yazayım?
Mehmet Kırık.
Mehmet
Kırık mı?
Nerelisin?
Kahvamala babu Lice'de Fis Ovası'na gidiyorduk. Öyle o, bir dakika o Fum köyü var ya.
Sen Lice'nin hangi köyündesin?
Fum köyü. Fum. Kesili Öcalan. Apo.
He kar diye.
Fum köyü yok.
Hani çakmak bize vereceksin?
Vallahi dur bir dakika. Çakma da.
Erdal çakmağı
E anlat.
Gelme gelme.
Şeref mektema ile içiydik. Oo, apocular geçiyor.
Sen nereden katıldın?
Yarrağım hatırla sevgilim.
Hatırla.
Kapak olsun.
Hatırla sevgilim.
Hatırla sevgilim. Oo.
Ha
Hatırla
Parti daha geldi abi.
Ne partisi ya?
Bunun AK Partilidir.
Yarrak partisi.
Arkada gelen de AK Partilidir.
Lavuk Kamuran Yüksek'i tutuklamışlar. Hayırdır amına.
Dokunmazlığı kaldırdı da Mehmet abi.
Aaaa çilesi. Evde kalmışsın ha. Ne işin var burada? Git okul oku. Geri zekalı. Okul oku. Manyak. Yarrağımı yok.
Ah! Çileti. Ne kadar güzeldir bu. Tev.
Ya seçme gel.
Sen karpuzdur oğlum. Dayı boş koy.
Dayı atkıyı çıkar, kravatı tek kalsın.
Atkı çıkar, kravat ile kalsın beyefendi kodaman baron işi ya mesela dayı. Mehmet abi.
Baron Mehmet.
Valla baron Mehmet.
Hani kırıktı.
Yo baron. Söz mi kırıktı?